Arkadaşlar merhaba. Bugünkü denememizin cevaplarını vereceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisinde vurmak sözcüğü etkisini bir yere kadar uzatmak, sokulmak, yansımak anlamıyla kullanılmıştır? A şıkkına bakıyoruz. Sınıfların duvarına bir kat daha boya vurdu. Buradaki vurmak sözcüğü sürmek anlamında. Dolayısıyla bu değil. Nesli tükenen bu kuşlar vurulmamalı, yani öldürülmemeli demek istiyor. Bu da değil. Geçen yılki gibi bu yılda meyveleri dolu vurdu, yani zarar verdi demek istiyor. Bu da değil. Ekip arabasının ışığı sokağa vuruyordu. Buradaki vurmak etkisini uzatmak demek istiyor. Dolayısıyla cevap D olmuş oluyor. İkinci soruya bakıyoruz. Buna göre hangi çocuk deyim ve anlamı ile ilgili yanlış kart göstermiştir? Arzu, Oğuz, Elif ve Buğra deyim kartlarıyla oynamaktadır. Arzu kulak ardı etmek, Oğuz kulak kabartmak, Elif kulakları çınlamak, Buğra kulağına çalınmak deyimlerini kullanmış ve anlamlarıyla eşleştirmemizi istemiş. Kulak ardı etmek anlam olarak söylenen bir şeyi duymazdan gelmek, doğru. Kulak kabartmak, belli etmemeye çalışarak dinlemek, doğru. Kulakları çınlamak, bir yerde anılmak, hatırlanmak, hani kulağım çınlıyor, bir yerde beni konuşuyorlar gibi söylenir hatta. Doğru. Kulağına çalınmak, her şeyi bilmek, yanılmamak, aldanmamak. Bu değil arkadaşlar. Kulağına çalınmak, daha önceden ben bunu duydum şeklinde kullanırız. Dolayısıyla Buğra'nın kullanmış olduğu anlam yanlış oluyor. Üçüncü soru. Yukarıdaki metinde altı çizili sözcüklerin Türkçe karşılıklarının sırasıyla yazılı olduğu seçenek hangisidir? Özlem mutfakta annesine ilk defa yardım ediyor, bir yandan da kek yapmak istiyordu. Ama aklında bir tarif yoktu. Biraz düşündükten sonra spontane bir kek tarifi geldi aklına ve hemen annesiyle işe koyuldu. Daha sonra birlikte yaptıkları kekten bir lokma aldılar. Kekin aroması harikaydı. Özlem mutfaktaki işlere kısa sürede adapte olmuştu. Burada anne ve kız iki jenerasyon harika bir iş çıkarmışlardı. Şimdi burada altı çizili olan spontan, aroma, adapte olmak ve jenerasyon kelimelerinin anlamlarını soruyor. Şimdi spontan ne demek arkadaşlar? Kendiliğinden gelişen demek. Dolayısıyla A ve C olabilir. Devam ediyoruz. İkinci kelimemiz aroma. Aroma kelimesi ne demek? Tat demektir. Dolayısıyla A şıkkında uyarken C şıkkında uyum sağlamıyor burada.
Diğer kelimeyle kontrol edelim. Adapte olmak, adapte olmak, uyum sağlamak demek. Jenerasyon da kuşak demek arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada A şıkkını işaretlememiz gerekiyordu. Dördüncü soruya bakıyoruz. Bir görsel yorumlama sorusu. Klavye tuşlarının gizemleri Enter, Shift, Tab ve Backspace tuşları var. Bunların anlamları verilmiş, hangi görevde oldukları. Enter tuşuna bakalım. Giriş tuşu olarak kullanılır. Yapılan işlemi onaylamaya yarar. Kelime işlemcilerde ise yeni paragraf oluşturmaya yarar. Ayrıca seçili dosya ve klasörleri açar. Klavyedeki en büyük tuştur demiş. Shift tuşu tek başına bir görevi yoktur. Başka tuşlarla birlikte kullanılır. Ayrıca birden çok karakter içeren tuşlar da üstteki karakterin yazılmasını sağlar. Tuşların üzerindeki ikinci karakterlerin yazılmasını Shift tuşu mümkün kılar demiş. Şimdi Tab tuşuna bakalım. Bilgisayarda yazarken yazıda imleci, ekranda yanıp sönen ve yazının nereye yazılacağını gösteren simge. Sağa doğru hızlı bir şekilde kaydırmaya yarar. İmleci 8 karakter ileriye atlatmaya, sektirmeye yarar. Başka tuşlarla birlikte farklı işlevler görür. Örneğin Alt artı Tab dediğimiz kullanılan program pencereleri arasında geçiş sağlar demiş. Backspace tuşu yazı yazarken imlecin solundaki karakteri sağdaki karakterleri kendine çekerek silmeye yarar. İmlecin daima solunu siler demiş. Yukarıdaki klavyede bulunan bazı tuşların görselleri ve görevleri hakkında bilgiler verilmiştir. Metin ve görsellerden yola çıkarak aşağıdaki seçeneklerden hangisine ulaşılamaz diyor. Bakıyoruz şimdi. A demiş ki sembolleri verilen her tuşun görevi farklıdır. Evet, bunu okuduğumuzda buna ulaşabiliyoruz. Enter'ın farklı, Shift'in farklı, Tab'ın ve Backspace'in kullanım özellikleri birbirinden farklı. Buna ulaşabiliyorum. B'ye bakalım. Demiş ki Backspace tuşu sola doğru hareket etmektedir. Evet, sadece daima sola doğru hareket eder diyor. Buna da ulaşabiliyorum. Soru işareti, eğik çizgi, sonsuz gibi tuşları kullanmak için Shift tuşundan yararlanırız. Evet, bunu demiştik ki tek başına kullanamıyoruz. Farklı tuşlarla yapabiliyoruz. Burada zaten bunu çıkartabiliyoruz. Klavyedeki en büyük tuş Tab tuşudur demiş. Burada böyle bir bilgi yok ama klavyedeki en büyük tuş Enter tuşu olmalıydı. Yani ulaşamadığımız şık D şıkkı diyoruz. Sonraki soruya geçiyorum. Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisi vardır? Konağı hesaba katmazsak amcamın evi mahallenin en yüksek eviydi. Kocaman bir taraça vardı üst katta. Çok güzel bir görünümü vardı taraçanın. Amcam övünürdü evinin görünümüyle. Her yer ayak altında derdi. Şimdi düşünceyi geliştirme yollarından hangisi vardır? Tanımlama. Bir şeyin, yani bu bilgilendirici bir metin değil zaten. Dolayısıyla tanımlamaya burada yer verilmemiş. Bu nedir sorusuna da cevap yok. Benzetme Benzetme ile ilgili bir durum da söz konusu değil arkadaşlar. Herhangi bir örneklendirme yapılmamış ama karşılaştırma var. Ne demiş? Amcamın evi mahallenin en yüksek eviydi. Biliyorsunuz ki en, daha gibi sözcüklerle biz karşılaştırılma yapıldığını zaten söylüyoruz. Bir sonraki soruya geçiyorum. Metinde geçen aşağıdaki deyimlerden hangisi anlamına uygun kullanılmamıştır? Ezgi öğretmeninin kendisini övdüğünü duyunca sevinçten burnunun direği sızladı. Şimdi bir insanın kendisini övdüğünü duyduğu zaman sevinçten burnunun direği sızlamaz. Burnunun direği sızlamak ne demek? Yani üzülmek, canı yanmak gibi. Ama bir insanın sevinçten mutlu olduğunu anlatan etekleri zil çalmak gibi bir deyimi kullanabilirdi. Dolayısıyla bu uygun kullanılmamış. Devamına bakalım. Ancak arkadaşı için aynı şey söz konusu değildi. Ezgi'yi o kadar kıskandı ki o an öfkeyle ağzından çıkanı kulağı duymadı. Evet, yani ne söylediğini bilememek doğru. Durumu fark eden öğretmeni çeşitli nasihatlarda bulundu. Ama o kimseyi dinlemediğinden bütün sözler onun bir kulağından girip bir kulağından çıkmıştı. Doğru. Burada da kimseyi dinlememek anlamında kullanmış. Çünkü devamlı ailesi tarafından şımartılıp göklere çıkarılmaya alışıktı. Göklere çıkarılmaya ifadesi de burada aynı şekilde kullanılmış. Yedinci soruya bakıyoruz. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Bağlaç olan D daha ayrı yazılır ve kendisinden önceki kelimenin son ünlüsüne bağlı olarak büyük ünlü uyumuna uyar. Bulunma durumu eki D, da, T, Ta ise eklendiği kelimeye bitişik yazılır demiş. Yani bize D'nin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmayanı bulmamızı istemiş. Bakıyoruz. Bu kitabı okuyan da konuşuyor, okumayan da. Burada arkadaşlar bakın fiillere gelmiş zaten. Fiillere getirilen yani fiilimsi diyelim bitişik yazılamaz. Dolayısıyla bunlar ayrı yazılacak. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı da bozulmuyor. Dolayısıyla bu yanlış yazılmış. İzmir'de çok güzel bir şehirmiş. Başka şehirler de güzelmiş. İzmir'de güzel bir şehirmiş. Dolayısıyla bunu kesme işaretiyle bitişik gibi kullanmış. Bu da yanlış. Ayrı yazılması lazım. Zaten bağlaç olan D'da özel ismin yanında kullanıldığında kesme işareti kullanılamaz. Gelecek ayın 3'ünde okulda görüşürüz. Gelecek ayın 3'ünde dediğinde bulunma anlamı katıyor. Cümleden çıkaralım. Gelecek ayın 3'ün okulda görüşürüz. Oluyor mu? Olmuyor. Okulda da doğru yazılmış. Bulunma hali eki. Dolayısıyla bu bitişik yazılmalıydı. Bu da yanlış. Çalışmaya başladığımızda Ahmet de yanımızdaydı. Burada bitişik yazılması lazım. Cümleden çıkarıldığında anlam bozuluyor. Buradaki D'yi cümleden çıkarttığımız zaman cümlenin anlamı bozulmuyor. Yani bağlaç ayrı yazılmalıydı. Dolayısıyla cevap D diyoruz. 8. soruya geçiyorum. Buna göre Sümeyye'nin Ayşe öğretmene verdiği cevaplardan hangisi doğrudur? O sabah çok düşünceliydi. Yeni arabalar hız gibi hızlı ve koltukları rahat değildi belki ama onun da anlatacak çok anıları vardı.
Ne olaylara şahit olmuştu 30 yıllık taşıma görevinde. Mimar Sinan Mahallesi'nden Osman Yozgatlı Mahallesi'ne gelene dek bir film şeridi gibi tek tek gözünün önünden geçti anılarının hepsi. Son durağa geldiğinde sustu motoru, açıldı kapıları sonuna kadar ve kendi kendine usulca fısıldadı. Bugün de iyi iş çıkardın emektar. Ayşe öğretmen öğrencisi Sümeyye'den yukarıdaki metinden bulunan söz sanatlarını tespit ederek söylemesini istemektedir. Şimdi burada arkadaşlar söz sanatlarını bulmamızı istemiş paragrafın içinde. İlk dikkatimizi çeken neydi? Yeni arabalar gibi hızlı ve koltukları rahat değildi. Ne oldu? Yeni arabalara benzetilmiş, benzetme yapılmış. Bir kere burada benzetme var. Sonra demişti ki onun anlatacak çok anıları var. Ne olaylara şahit olmuştu 30 yıllık taşıma görevinde. Yani burada şahit olması, anılarının olması, bir arabanın bu özellikleri taşıması bize kişileştirmeyi verir. Sonra demişti ki burada en son kendi kendine usulca fısıldadı. Bugün de iyi iş çıkardın emektar. Dolayısıyla burada arabanın konuşması da bize neyi veriyor? İnta veriyor. Yani konuşturma sanatını veriyor. O yüzden kişileştirme, konuşturma, abartma değil. Kişileştirme, benzetme, konuşturma, yani cevap B olmalıydı diyoruz. Sonraki soruya geçiyorum. Bir tablo sorusu. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yukarıdaki grafikte Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2011-2015 yılları arasında kütüphanelerde bulunan kitap sayılarına ilişkin bilgiler verilmiştir. Bakıyoruz şimdi Milli Kütüphane, Halk Kütüphanesi, Üniversite Kütüphanesi, Özgün ve Yaygın Eğitim Kütüphaneleri şeklinde tablomuz var. Üniversite kütüphanelerinde bulunan kitaplar her yıl belli sayıda artış göstermiştir. Bakıyoruz 11.7, 12.6, 13.4, 14.4, 15.3 doğru, buna ulaşıyoruz. Örgün ve yaygın eğitim kütüphanelerindeki kitap sayısı 2011 yılında 2015 yılına göre daha fazladır demiş. 2011 yılındaki 33.4, 32.3, yani 2015'e göre daha fazla, doğru. 2011-2015 yılları arasında halk kütüphanelerinde bulunan toplam kitap sayısı üniversite kütüphanelerinde bulunan toplam kitap sayısından daha fazladır. Halk kütüphanelerinde bulunan toplam kitap sayısına baktığımızda arkadaşlar mavi olan üniversite kütüphanelerinde bulunan yani sarılardan daha fazladır demek istiyor. Maviler sarılardan daha fazla. Bunu da her yıl için görüyoruz. Doğru. Milli Kütüphane'de bulunan kitap sayısı her yıl belli sayıda artış göstermiştir. Milli Kütüphane bize moru gösteriyordu. Dolayısıyla 1.3, 1.4, 1.4, her ikisi 1.4 olduğu için belli bir sayıda artış göstermemiş bakın. Hatta burada bir azalmaya da gitmiş. O yüzden ulaşılamayan şık D şıkkı olmalı burada.
10. soruya geçiyorum. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Yaz tatilinde öğrenciler için yüzme, tenis, basketbol, resim, futbol ve müzik kursu açılacaktır. Açılacak kurslarla ilgili şunlar bilinmektedir. Bir mantık sorusu. Pazar günü kurs yapılmayacaktır demiş. Diğer günlerde her gün farklı bir kurs yapılacaktır. Su sporları ile ilgili kurs salı günü olacaktır. Topla oynanan kurslar birer gün arayla olacaktır. Müzik kursu, tenis ve futbol kurs günlerinin arasındaki günde olacaktır. Hemen günlerimizi yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi şu şekilde, pazar diyelim. Ama ne demişti bize? Pazar günü kurs yapılmayacaktır demiş. Dolayısıyla bunun üstüne bir çarpı atalım. Diğer günlerde her gün farklı bir kurs yapılacaktır. Zaten kaç tane kursumuz var? Yüzme, tenis, basketbol, resim, futbol, müzik. Toplam 6 tane kursumuz var. Dolayısıyla 6 tane günümüz var. Her günde bir tane olacak. Su sporları ile ilgili kurs salı günü olacaktır. Su sporu ile alakalı olan tek kursumuz nedir arkadaşlar? Yüzme. Dolayısıyla buraya yüzmeyi yazabiliriz. Yüzme gitti. Topla oynanan kurslar birer gün arayla olacaktır. Topla oynanan kurslar nedir? Tenis, basketbol ve futbol. Dolayısıyla birer gün arayla olduğu için şuraya top şeklinde T'yi yazalım. Perşembeye gelemiyor dolayısıyla. Cuma'ya da yazalım. Bir gün arayla şeklinde böyle devam ediyor. Müzik kursu tenis ve futbol kurs günlerinin arasındaki günde olacaktır. Şimdi burada olamaz. Neden? Burada yüzme var. İki topun olduğu sadece perşembe boş kalıyor. Dolayısıyla perşembe müzik olmuş oluyor arkadaşlar. Çarşamba ve cuma tenis ve futbol olduğu kesin. İkisinden biri. Ama çarşamba mı cuma mı tenis futbol onu bilmiyoruz. O yüzden yan yana tenis ve futbol şeklinde yazıyorum. Yani ikisinden birisi bu kesin ama hangisinin olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla topla oynanılan tek sadece basketbol kalmış oluyor. Basketbolda kesinlikle pazartesi oluyor. Tek bir kurs kalmıştı. O da resim kursu arkadaşlar. O yüzden cumartesiyi de resmi yazıyoruz. Şimdi biz şıklardan yola çıkarak hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Cumartesi günü resim kursu açılacaktır. Doğru. Perşembe günü müzik kursu açılacaktır. Bakın müziğin M'si vardı. Doğru. Cuma günü tenis kursu açılacaktır. Olabilir. Kesinlikle yanlış diyemiyoruz. Bu da doğru. Çarşamba günü basketbol kursu açılacaktır. Çarşamba günü basketbol kursu açılamaz. Çünkü pazartesi günü tenis ve futbol arasındaydı müzik. Dolayısıyla arkadaşlar 10. sorunun cevabı D olmalıydı. 11. soruya geçiyorum. Aşağıdakilerin hangisinde bu açıklamayı örneklendiren bir sözcük kullanılmamıştır?
İsim fiil eki olan ma, ış, mak eklerini almasına rağmen bazı sözcükler bir varlığın ya da kavramın adını karşıladıklarından dolayı fiilimsi değil kalıcı isim kabul edilirler. Şimdi biz kalıplaşmış sözcük arayacağız. Hangisinde yoktur? Çocuklar kazmayı kimden getirdi? Kazmayı, ma isim fiil eki gibi duran ama bir varlığın adı. Dolayısıyla burada var. Elindeki ipi sarmayı bıraktı. Sarmak fiiline getirilen ma burada eylem özelliğini başlangıçta devam ettirip bir varlığın adı olarak kullanılmıyor bir kere. Dolayısıyla cevap bu. Ama diğerlerine bakalım. Annemin yaptığı dolmalar çok lezzetli olur. Bir yemeğin adı. Dolayısıyla bu da kalıplaşmış. Kış günü canım dondurma istiyor. Burada da yine bir yiyeceğin adı kalıplaşmış. Dolayısıyla cevap B. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Eleştirmen yazılarına ister istemez düşüncelerini katar. Yani eleştirmenler yazılarında düşüncelerini bulundurur, özelliklerini katarlar demek istiyor. Bakalım şıklara. Eleştirmen tarafsız olmaktan ödün vermemelidir. En yakın olan anlam bu değil çünkü bunu söylemiyor. Eleştirmenin yazılarına duygularını katması yanlıştır. Evet, yanlış olabilir ama ister istemez bunu yapıyor diyor. Kendi değer yargılarını yazısına katmayan eleştirmen yok gibidir. Evet, yani eleştirmenler yazılarına düşüncelerini katıyor diyor. O yüzden cevap bu. Eleştirmen değerlendirme yaparken kimsenin etkisinde kalmamalıdır. Bundan da bahsetmiyor. Cevap C diyoruz. 13. soruya geçiyorum. Yukarıdaki metinle ilgili hikaye unsurları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Kahraman, yer, zaman başlıklarımız var. Erkan ve eşi Eda güneş ufukta kaybolurken evlerine dönmek için otobüs durağında bekliyorlardı. Uzun bir bekleyişe rağmen gelmeyen otobüs ikisini de germişti. Tam o sırada Eda'nın iş yerinden arkadaşı Hatice arabasıyla önlerinde durdu ve onları arabaya davet ederek evlerine kadar bırakmayı önerdi. Bu teklife çok sevinmişlerdi. Zor zamanda bir dostla karşılaşmanın ne kadar güzel bir duygu olduğunu geçirdi içinden Eda. O sırada Hatice de çevresindekilere faydalı olabilecek işler yapmanın keyfini çıkarıyordu. Şimdi burada ne anlatıyor? Erkan ve eşi Eda bir durakta otobüs bekliyorlarmış. Dolayısıyla bir arkadaşlarıyla karşılaşmışlar. Böyle bir olay gerçekleşiyor. Kahramanlarımız kim? Eda, Erkan, Hatice. Yani tüm şıklarda var. Kahramanlar hepsinde doğru. Yer olarak arkadaşlar otobüs durağı diyoruz. Çünkü bütün olay otobüs durağında geçiyor. Dolayısıyla araba değil, iş yeri değil. Cevap A ya da C'den bir tanesi. Zaman olarak demiş ki güneş ufukta kaybolurken, yani batarken demek istiyor. Bu sabah vakti olamaz. Batma vakti akşam vaktidir. O yüzden cevap A olmalıydı. 14. soruya geçiyorum. Yukarıda yer alan söz sanatları karşılarında verilmiş olan atasözleriyle eşleştirilecektir. Eşleştirme yapıldığında hangi söz sanatı boşta kalır diyor.
Bize abartma, benzetme, karşıtlık ve konuşturma sanatlarını vermiş. Bakalım şimdi <clears throat> söz gümüşse sükût altındır demiş. Yani biz burada sözü gümüşe, sessizliği de altına benzetmişiz. O yüzden benzetmeyle bunu eşleştirdik. Ağaca balta vurmuşlar, soyu bedenimden demiş. Ağaç ne olmuş? Konuşmuş. Konuşturma sanatı var. Bülbül altın kafese koymuşlar. Ah vatanım demiş. Dolayısıyla burada da konuşturma var. Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Varlık ve darlık birbirinin zıttı kavramlardır arkadaşlar. Tezat. Dolayısıyla hiçbir cümlede kullanılmayan abartma sanatı var diyoruz. 15. soruya geçiyorum. Yukarıda verilen tanımdan yola çıkarak Ayşe aşağıdaki sebep sonuç cümlelerinin başına S, amaç sonuç cümlelerinin başına A yazacaktır. Buna göre Ayşe'nin cevapları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakıyoruz şimdi. Seninle konuşabilmek için onca yol geldim. Biz ne demiştik? Amacıyla ifadesini cümleye getirdiğimizde anlamlı oluyorsa o amaç sonuç cümlesi. Anlamlı olmuyorsa sebep sonuç cümlesidir. Bakalım. Seninle konuşabilmek amacıyla onca yol geldi. Dolayısıyla burada anlamlı oluyor arkadaşlar bu amaç sonuç cümlesi. Gürültüden ne senin ne de onun söylediklerini anlayamadım. Ben senin ve onun söylediklerini anlayamadım. Hangi amaçla? Gürültüden. Böyle bir amaç olamaz. Bu sadece sebep belirtir arkadaşlar. Hangi sebeple? Gürültü sebebiyle anlayamadım diyor. Dolayısıyla S yazıyoruz. Onunla aynı fikirde değiliz diye bize küsmüştü. Bize hangi sebeple küsüyor? Onunla aynı fikirde olmamamız sebebiyle. Yani böyle bir amaç olamaz. Dolayısıyla bu da sebep sonuç cümlesi. Eve geldiğimde çok yorgundu. Koltukta uyuyakaldı. Hangi sebeple koltukta uyuyakalmış? Çok yorgun olduğu için. Yani koltukta uyuyakalmasının bir amacı olamaz. Dolayısıyla bu da sebep sonuç cümlesi. O yüzden arkadaşlar ASS olan C şıkkı diyoruz. 16. soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu şiire yönelik bir çıkarım olamaz? Yola çıkınca her sabah bulutlara selam ver, taşlara, kuşlara, atlara, otlara, insanlara selam ver. Ne görürsen selam ver. Sonra çıkarıp cebinden aynanı bir selamda kendine ver. Hatırın kalmasın el gün yanında, bu dünyada sen de varsın. Üleştir dostluğunu varlığa, bir kısmı seni de sarsın. Bakalım şıklarımıza. İnsan başkalarına olduğu gibi kendine de değer vermelidir. Bunu çıkartabiliyoruz. Neden? Sonra herkese selam ver dedikten sonra aynanı çıkar kendine de selam ver diyor. Bunu çıkartabiliyoruz. Selam bir ilgi ve sevgi belirtisidir. Evet, her şeye selam ver diyor. Bütün varlıklara selam ver. Ne görürsen selam ver, kimsenin hatırı kalmasın diyor. Elgün yanında bu dünyada sen de varsın. Üleştir dostluğunu diyor. Dostluk, sevgi, arkadaşlık. Dolayısıyla bunu çıkartabiliyoruz.
Selam dargın insanları birbirine yaklaştırır. Yani bunu çıkartamam burada. Herhangi bir dargınlık sebebine selam vermek ortadan kaldırır gibi bir şey söylemiyor. Dolayısıyla cevap C. Selam insandan topluma yayılan bir iletişim dilidir. Bunu da şu şekilde, yani insanlar her şekilde birbirini sarsın, her şekilde birbirlerine selam versin diyerek iletişimden aslında bahsetmiş de oluyor. Dolayısıyla buna da ulaşabiliyoruz diyorum. 17. soru. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Karbon ayak izi, uyum sağlama şeklinde bir başlık koymuşlar. Bakalım, enerji tüketimi, ulaşım, ısınma veya satın alınan ürünlerin üretimi ve dağıtımı sırasında atmosfere salınan sera gazı miktarı karbon ayak izi olarak ifade edilir. Karbon ayak izi, kişisel davranışların küresel iklim değişimine etkisini anlamada kullanılır. 1 kilogram demiş. 2 pet şişenin üretimi atmosfere 1 kilogram karbondioksit ekler. Uyum sağlama günümüzde tüm sera gazı salınımı dursa da iklim değişiminin etkileri önümüzdeki yüzyılda görülmeye devam edecektir. Çünkü mevcut sera gazları atmosferde uzun yıllar kalmakta ve etkileri devam etmektedir. Küresel iklim değişiminin muhtemel zararlarını azaltmaya yönelik hazırlık ve savunma stratejileri, uyum sağlama çalışmaları şunlardır. Su kaynaklarının yönetimi, afet risk yönetimi, ekosistemlerin korunması, sağlık tedbirleri, tarım ve gıda güvenliği demiş. Hangisinin cevabı yoktur? Enerji tüketiminin yüksek olması sanayinin gelişimi için bir tehdit midir? Şimdi burada enerji tüketiminden bahsetmiş ama sanayiyle bir ilişkisinden bahsetmemiş. Yani sanayi gibi bir kavramı kullanmadığı için tehdit olup olmadığından da bahsedemez. Dolayısıyla cevap A. Hemen diğerlerine bakalım. 2 pet şişenin üretimi atmosfere ne kadar karbondioksit ekler? Bunu söylemişti arkadaşlar. Bakın 1 kilogram diyerek bunu çıkarttım. Sera gazı salınımının iklim değişikliğine etkileri var mıdır? Şurada geçiriyordu bakın. İklim değişiminin etkileri sera gazı salınımı şeklinde. Bundan da bahsetmiş. Küresel iklim değişiminin zararlarını azaltmaya yönelik çalışmalar nelerdir? Küresel iklim değişiminin muhtemel zararlarını azaltmaya yönelik çalışmalar diyor. Burada da bakın hatta madde madde saymış bize bu şekilde. Dolayısıyla bunu da çıkartabiliyorum. 18. soru. Buna göre cümlelerin hangilerinde isim fiil bulunmaktadır? İsim fiiller fiil kök ve gövdelerine getirilen ma ışmak ekleriyle yapılır. İsim fiil eki olan mma olumsuzluk ekiyle karıştırılmamalıdır demiş. Bakalım, niçin kimse bu çiftlikte çalışmak istemiyor? Çalışmak fiiline getirilen mekmak eki isim fiil ekidir her zaman demiştik.
Çocuğunun iyi insan olmasını isteyenlerin ilk önce kendileri iyi olmalıdır. Burada olmak fiiline getirilen mema isim fiili. Çünkü burada cümleye olumsuzluk anlamı katmıyor. Olmasını isteyen diyor. Dolayısıyla bu da isim fiil eki. Cep telefonları yıldırım düşmesine sebep olmaktadır. Şurada var ve buradaki M arkadaşlar olumsuzluk eki değil biliyorsunuz. Yıldırım düşmesine diyor. Düşmemesine şeklinde de kullanabilirdik. Yine olumsuzluk ekini getirdiğimizde anlamsız olmuyor çünkü. Dereyi görmeden paçaları sıvama. Burada meden madan zarf fiil eki var ve sıvama derken bu eylemi gerçekleştirme demek istiyor. Yani olumsuzluk eki. Bunlar isim fiil ekleri değil. Yani 1, 2 ve 3. cümlelerde görüyoruz. Cevap D. 19. soru bir tablo sorusu. Yukarıdaki grafikte öğrencilerin Türkçe ve matematik derslerinden aldıkları sınav sonuçları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Asya, Yağız, Maya ve Cemil'in Türkçe matematik sonuçlarını görüyoruz. Bakalım. Asya'nın Türkçe sınav sonucu Yağız'ın matematik sınav sonucundan yüksektir. Asya'nın Türkçe sınav sonucu şu gri olan, Yağız'ın matematik sınav sonucuysa <clears throat> siyah olan arkadaşlar. Şöyle çiziyorum ama gözükmüyor. Dolayısıyla bu doğru. Türkçe sonucu yüksektir. Bakalım B'ye. Maya'nın Türkçe sınav sonucu yani şu. Yağız'ın Türkçe sınav sonucundan düşüktür. Yağız'ın Türkçe sınav sonucu da bu. Dolayısıyla tam tersi aslında. Yani yanlış olan şıkkımız B şıkkı diyoruz. Son soruya geçiyorum. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Brezilyalı bir bilim insanı bir kokuyu yalnızca 2 dakikada analiz edebilen bir sistem geliştirdi. Bu gerçek koku ile sahte kokunun buharlarının kimyasal imzalarını karşılaştıran taşınabilir bir makinedir. İmza terimi gerçek parfümü oluşturan farklı kimyasalların her şişede aynı olması gereken oranını anlatır. Sahte örneklerin imzaları farklıdır. Çünkü sahteciler aslıyla birebir eşleşmeyi nadiren sağlayabilir. Hangisi söylenemez demişti. Bakıyoruz, birinci cümlede sistemin kim tarafından gerçekleştirildiğinden söz edilmiştir. Sistem geliştiren kimmiş? Brezilyalı bir bilim insanıymış. Bunu söylüyor. Bunu söyleyebiliriz. İkinci cümlede sistemde kullanılan makinenin özelliğinden bahsedilmiştir. Bu gerçek koku ile sahte kokunun buharlarının kimyasal imzalarını karşılaştıran taşınabilir bir makinedir diyor. Yani bir özelliğinden bahsediyor. Bunu da söyleyebiliyorum. Üçüncü cümlede imza teriminin adını nereden aldığı belirtilmiştir. İmza terimi gerçek parfümü oluşturan farklı kimyasalların her şişede aynı olması gereken oranını anlatır.
Ne demek olduğunu söylüyor. Oranını anlatır diyor. Ama imza terimi denilen şeyin adını nereden aldığını söylemiyor. Dolayısıyla yanlış olan cevap C şıkkı arkadaşlar. Dördüncü cümlede sahte örneklerdeki imzaların neden farklı olduğu açıklanmıştır. İmzaları farklıdır çünkü diyerek açıklamasını da yapıyor. Yani bu da doğru cevap C diyoruz.